Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda herhangi bir modlu bir oynanış yapmayacağız. Bir önceki <laughs> videolarda olduğu gibi. E, bu videoda arkadaşlar oyuna yeni çıkan bir nokta dokuz güncellemesini hep beraber değerlendireceğiz. E, ne gibi yenilikler var, e, sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. E, ancak oyuna giriş yapmadan önce şunu hatırlatmakta fayda var. bir nokta dokuz güncellemesi henüz beta sürecinde arkadaşlar. Yani bazı bug sıkıntılarıyla falan karşılaşmamız son derece normal. Henüz, e, bir nokta dokuz güncellenmesi tamamlanmadı. E, dediğim gibi beta sürecinde ancak indirmeye sunuldu arkadaşlar. Dilerseniz, e, bir nokta dokuz güncellemesiyle birlikte gelen yeniliklere şöyle bir göz atalım. E, hemen şöyle seçeneklerden bir oynanışa gelmek istiyorum arkadaşlar. Evet, e, burada arkadaşlar, e, uzunluk birimini değiştirebiliyoruz. Yani kilometre ve mil cinsinden yapabiliyoruz. Ağırlık birimini değiştirebiliyoruz. E, sıcaklık birimini atayabiliyoruz farklı, e, ölçeklerde arkadaşlar. Bir de, e, hacim birimini değiştirebiliyoruz. E, oyunun arayüzüyle alakalı bazı değişiklikler de arkadaşlar, e, bazı noktalarda Türkçe, e, yazmıyordu yani seçeneklerde. Bunlar düzeltilmiş. Ama en büyük yenilikler arkadaşlar oyunun içerisindeki trafik, e, paketinin değişmesi, yani, e, diğer araçların, e, trafikteki verdiği tepkilerin tam anlamıyla, e, gerçeğe daha yakın olması sağlanmış arkadaşlar bir nokta dokuz güncellemesiyle birlikte. Evet, şu an, e, kısa bir görev yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Bir nakliye görevimiz var. E, bir yüz doksan iki kilometre kadar bir görev yapacağız. Evet, e, dediğim gibi trafik olayı da bayağı bir değişmiş arkadaşlar. bir nokta dokuz güncellemesiyle birlikte, e, neler değişmiş hemen, e, gözüme çarpan yenilikleri sizlerle paylaşayım. Mesela, e, ışıklarda durduğunuz zaman arkadaşlar, e, yeşil yandığı halde, e, devam etmiyorsanız arkadaki araçlar korna çalmaya başlıyorlar. Mesela normalde oyunun bir önceki, e, sürümlerinde bu yoktu arkadaşlar. Bu da gayet güzel olmuş. E, bir de sizi sollamaya çalışan araçlar arkadaşlar. Mesela yolda ilerliyoruz. Şu an arkamızdan bir araç gelirse sizlere bunu canlı canlı göstermek istiyorum. Mesela sinyal verdiğimiz zaman bir anda sollamaktan vazgeçebiliyor. E, tam anlamıyla gerçek yaşamda olduğu gibi. Evet, şu an arkamızdan bir tane araç geliyor. Ancak henüz, e, bize yetişmedi. Evet, devam edelim. Dediğim gibi bazı bug hataları var arkadaşlar. Yani Bu da son derece normal. Ee, dediğim gibi henüz beta sürecinde olduğu için bu güncelleme. Evet, şöyle devam edelim. Ancak çok fazla karşılaşmıyorsunuz. Oyunun müzikleri değişmiş arkadaşlar. Ee, bazı bölümlerde farklı müzikler eklenmiş. Gerçekçi çarpışma sesleri eklenmiş arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel olmuş. Hatta, e, geliştiriciler bu sesleri tam böyle gerçekçi bir şekilde aktarmak için birkaç tane aracı da feda etmişler. E, bu arada ben notuma bakıyorum oyunda çünkü bayağı bir değişiklik var. E, not aldım ben. E, Scania Streamline e, doku ve renk e, kalitesi değiştirilmiş arkadaşlar. Yani daha iyi bir hale getirilmiş. Ses efektleri geliştirilmiş arkadaşlar. Dediğim gibi bu çarpışma sesleri falan tam manasıyla e, gerçeğe yakın hale getirilmiş. E, birkaç farklı araç eklenmiş arkadaşlar trafiğe. Yani farklı model e, araçlar görebiliyoruz. Evet, bu arada ben size hemen sinyal olayını göstermek istiyorum. Şöyle yapalım. Mesela şu araç bizi sollamaya çalışsın, bakalım ne olacak. Evet, bu araç bayağı bir yarıda geldiği için <laughs> bizi geçti. Şöyle yapalım tekrardan. Evet, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadaki minibüs hemen sol şeride kaydı. Biz sola doğru sinyal verdiğimiz zaman diğer araçlar bizi sollamıyor arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. E, bu arada e, sizlere daha önce Euro Truck Simulator iki hakkında videolar sunmuştum. Hatta e, Going East ek paketiyle alakalı bir videom vardı arkadaşlar. Mesela o videoda biraz böyle kaza dinamikleri e, oyun içerisinde saçmalayabiliyordu. Onlar da düzeltilmiş arkadaşlar. Mesela kaza yapan araçların artık tepkimeleri, yani yol içerisindeki tepkimeleri e, gerçekçi hale getirilmiş. Dediğim gibi bir de Türkçe olmayan menüler artık Türkçe olmuş arkadaşlar. Yani bazı bölümlerde e, Türkçe yazılar olmuyordu. Evet, hemen şöyle bir bakayım ben tekrar. Evet, e, Scania e, tıra arkadaşlar yeni kornalar falan da eklenmiş. Şu an için e, gördüğüm kadarıyla bu şekilde. Hemen şöyle bir sola vereyim bakayım abi.
Evet, bu araçlar bizi solluyorlar abi. Normalde böyle olmaması lazımdı. Şöyle evet, e, sinyal verdiğim zaman bekliyor arkadaşlar. Arkadaki minibüse dikkat etmenizi öneririm. Hemen şöyle sinyali kapattım. Beni sollamaya çalışacak. Evet, e, sollamaya giriştiği için maalesef durmadı arkadaşlar. Evet, sola doğru sinyalim yanık durduğu zaman sollamıyorlar arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen bir bakalım. Evet, sinyali kapattım ve muhtemelen şimdi arkadaki araç sollamaya başlayacaktır. Evet, tekrar <laughs> sinyal verdim. Hemen o da sağ sinyal verip benim, e, arka tarafıma doğru geçti. Evet, bu tarz, e, trafik paketlerindeki yani araçların tepkimeleri de değişmiş arkadaşlar. Gayet de güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu araç bayağı bir sollamaya hevesli. Oo. Abi sen niye giriyorsun ki bu tarafa ya? <laughs> Evet, biraz önce davrandı arkadaşlar. Ee, beta sürecinde olduğu için bu tarz problemler var arkadaşlar. Özellikle ben birkaç kez bug hatalarına rastladım. O yüzden, e, update'i indirmeden önce bunları bir gözden geçirmeniz gerekebiliyor. Ee, bir de arkadaşlar bir nokta dokuz update'inden sonra herhangi bir mod yükleyemedim oyuna. O da var. Yani biliyorsunuz bir önceki videomda sizlere, e, farklı bir, e, Truck Sim haritasında oynamıştık. Yani farklı bir haritada oynamıştık arkadaşlar. E, bir harita moduydu. Ancak, e, bir nokta dokuz update'inden sonra o mod, e, artık çalışmadı arkadaşlar. Hatta birçok modu çalıştıramadım ben. Artık yeni modlar herhalde muhtemelen bir nokta dokuza göre çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten, e, mod konusunda sıkıntı yaşadığımı söyleyebilirim. Bir de bu arada henüz bir otobüs modu da bulamadım arkadaşlar. Ya bana denk gelmedi bilmiyorum ya da biz beceremedik çalıştırmayı. Ancak, e, yani farklı farklı otobüs modları yüklememe rağmen ne yazık ki çalıştıramadım arkadaşlar bir türlü. Yani sizlere aslında, e, böyle güzel bir otobüs moduyla birlikte bir oynanış sunmak istiyorum. Evet, şöyle devam edelim bakalım. Evet, sizlere aktarmadığım başka bir şey kaldı mı? Hemen <laughs> listeme bir bakmak istiyorum.
Evet, şu an için gözümüze çarpan, e, geliştirmeler bu şekilde arkadaşlar. Ancak, e, sürekli geliştirilmeye devam ediyor. Zaten Euro Truck, e, Simulator ikinin geliştiricileri, yani Euro Truck Simulator üçten ziyade bu oyunu sürekli geliştireceklerini açıklamışlardı ve sözlerinde de duruyorlar arkadaşlar. E, ancak bir nokta dokuz update'i gayet güzel olmuş. Hele ki beta sürecinden çıktığında çok çok daha güzel bir, e, oynanışla karşılaşacağımızdan eminim. Evet, şuna bir sinyal vereyim bakayım, sollamasın. Evet, hemen arka tarafa geçti gördüğünüz gibi. Yani bu tarz olaylar çok güzel arkadaşlar. Bir de, e, unutmadan şunu da söyleyeyim. Mesela atıyorum burada durduk. Dörtleri yaktık. Gördüğünüz gibi aynadan, e, araçlar arkamıza birikmiyor arkadaşlar. Yani devam ediyorlar. Şu an, e, hepsi sol şeride geçiyor. E, biliyorsunuz bir nokta dokuzdan önce, e, araçlar böyle yılan kuyruğu gibi, e, <laughs> arkamıza birikiyordu ve o şekilde kalıyorlardı. Korna da çalmıyorlardı. Böyle bu tarz, e, güzel trafik geliştirmeleri, e, oyunun keyfine keyif katmış arkadaşlar. Yani biraz da gerçekçi bir hava sunulmaya çalışılmış. Evet, devam edelim. Bu arada yirmi altı kilometremiz kalmış. Evet, e, bu arada Scania model tırla ilgili de birkaç geliştirme yapılmış arkadaşlar. Farklı korna efektleri, e, sunulmuş. E, motor sesleri sunulmuş arkadaşlar. İşte çarpışma sesleri, kaza, e, sesleri biraz da gerçeğe, e, uygun hale getirilmiş. Evet, şöyle sağa doğru girelim. Gerçi biz sağımıza solumuza <laughs> bakmadan bodozlama girdik ama olsun artık. Devam edeceğiz. Evet, e, devam ediyoruz arkadaşlar. E, açıkçası ben bir nokta dokuz update'ini yüklemenizi tavsiye ederim. Yani herhangi bir, e, modla oynamıyorsanız oyunu, ne bileyim harita paketidir bilmem nedir, e, bunlarla oynamıyorsanız, e, bir nokta dokuz update'ini yüklemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle bu geliştirmeler için biraz ondan feragat edeceksiniz. Çünkü, e, ben de mesela biliyorsunuz bir önceki videomda farklı bir harita moduyla oynuyordum. Gayet de başarılı bir harita moduydu bu. Ancak bir nokta dokuz update ile birlikte maalesef o harita modunu kullanamıyorum arkadaşlar. Ancak ilerleyen dönemlerde muhtemelen Farklı e, modlar çıkacaktır zaten. bir nokta dokuz e, güncellemesiyle uyumlu çalışan farklı modlar zaten çıkacaktır arkadaşlar. Çok popüler bir oyun e, ve modları da fazlasıyla e, bizlere sunuluyor. Yani piyasada istediğimiz her modu bulabiliyoruz arkadaşlar bu oyunla alakalı. Evet, e, şöyle devam edelim. Bu arada varış yerimize az kaldı. Aslında ben arkadaşlar geliştiricilerden bir harita modu bekliyordum. Hani farklı bir harita modu bekliyordum. Ancak e, bu tarz bir geliştirme yapmaları, yani harita modundan ziyade oyun içerisindeki bu e, dinamikleri e, değiştirmeleri gayet iyi bir karar olmuş. E, en azından bundan sonraki çıkacak olan harita modlarında da çok daha gerçeğine uygun bir şekilde e, oynayabileceğiz. Evet, bu arada varış yerimize geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> görevimiz burada bitti. Ee, şu an için bir nokta dokuz güncellemesiyle alakalı aktaracaklarım bu kadar. Ancak tabii ki oyunun farklı geliştirmeleri de var. Bunlar gözüme çarpan e, geliştirmeler arkadaşlar. Sürekli sizlere bir nokta dokuz güncellemesiyle alakalı yeni bilgiler sunacağım. Yeni geliştirmeler e, gözüme çarparsa sizlere bunları aktaracağım arkadaşlar. E, ben şu an için e, hani bir nokta dokuz güncellemesini kurmanızı tavsiye ediyorum ama dediğim gibi modlarla falan oynamıyorsanız e, yükleyebilirsiniz. E, herhangi bir e, geliştirme olduğu zaman da ben size direkt e, yeni videolarla birlikte oynanış sunacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.